Uygulama testi 3. Birinci soru. Birer molekül fosfolipid ve nötrol yağın yapısında bulunan ester bağı, yağ asidi, gliserol miktarlarının hangileri sayıca eşittir? Bakalım. Şimdi ester bağı, yağ asidi ve gliserol. Bunlardan birincisiyle üçüncü sayıca eşittir arkadaşlar. O yüzden cevabımız ne diyoruz? 1 ve 3 eşit olduğu için, hangi eşittiği için 1 ve 3 olan D şıkkı. İkinci soru. Lipidlerle ilgili olarak verilen aşağıdaki özelliklerden hangisi doğru değildir? A. Bazı çeşitleri hücre zarının yapısına katılır. Doğru. B. Steroid yağlar bazı hormonların yapısını oluşturur. Doğru. C. Nötrol yağlar vücut ısısını korunmasını sağlar. Doğru. D. Nötrol yağların solunumda yıkımları sonucu aynı miktardaki protein ve karbonhidratlara göre daha fazla metabolik su oluşur. Doğru. E. Vücutta en fazla yapıya katılan moleküldür. Bu yanlış. Doğru değildir arkadaşlar. Bütün cevabımız E şıkkı. Üçüncü soru. Bir hayvan hücresinde nötrol yağların hidrolizine bağlı olarak gerçekleşen aşağıdaki olaylardan hangisi doğru değildir? Bakalım. pH değeri azalmış. Bu doğrudur. B'ye bakalım. Atom miktarı sabit kalmış. Doğrudur. C. Ester bağı sayısı. Doğrudur. D. Su miktarı artmış. Bu yanlıştır. O yüzden cevabımız D şıkkı. Dördüncü soru. Bitkisel kaynaklı yağ asitlerinin hidrojen molekülleriyle doyurulması sonucu verilenlerden hangileri üretilir? 1. Steroid üretilir mi? Hayır. 3. Kolesterol üretilir mi? Hayır. 2. Kolesterol üretilmez. 3. Fosfolipid üretilir mi? Hayır. 4. Margarin üretilir mi? Evet. O yüzden cevabımız B şıkkı. Yalnız 4. Beşinci soru. Fosfolipidlerle ilgili yargılanan hangileri doğrudur? 1. Hidrofilik yapıları gliserol ve fosfat içerir. Doğru. 2. Hücre zarının yapısına katılır. Doğru. 3. Bir fosfolipid sentezinde 2 su oluşur. Yanlış. 4. Enzimlerin yapısına katılan düzenleyici moleküllerdir. Doğru mudur? Yanlış. O yüzden cevabımız 1 ve 2 A şıkkı diyoruz.
Altıncı soru. Hayvan vücudunda bulunan organik bir molekülün bazı özellikleri aşağıda verilmiştir. Bu molekül ile ilgili ifadelerin hangileri doğrudur? Bir fazlası organların etrafında birikebilir. 2. Vücuttaki en fazla enerji veren moleküldür. 3. Yağda çözünen vitaminin bağırsaklardan emilimini kolaylaştırır. Tamam. Bir yapımı sırasında oluşan su sayısı kurulan baz sayısından fazla mıdır? Yani buraya göre bir yanlıştır. 2. Yağ aynı miktarda diğer organik moleküllere göre daha hafif olup hidrojen miktarı daha fazla mıdır? Doğru. 3. 2 yağ asidi ve 1 fosfat molekülünden oluşur. Yanlış. Bizim cevabımız 2. Yalnız B şıkkı. B şıkkımız diyoruz. 7. soru. Akşam yemeğinde bolca yağlı besinler tüketen sağlıklı bir insanda olaylarının hangilerinin gerçekleşmesi beklenir? Bakalım. 1. Bağırsaklardan geri emilen yağ asidi miktarını artma beklenir. 2. Kanındaki amonyak miktarını artma beklenmez. 3. Deri altında yağ biriktirme beklenir. O yüzden cevabım affedersiniz, bu yanlış oluyor. Şöyle 3 doğru. O yüzden cevabımız D şıkkı diyoruz. 1 ve 3. 8. soru. Steroidlerle ilgili aşağıdaki ifadelerin hangisi doğru değildir? A. Safra salgısı ile A ve D vitaminlerinin yapısına katılan lipid çeşididir. Bu doğru. Bu doğru. B. Östrojen ve testosteron gibi eşeysel hormonların yapısına katılır. Doğru. C. Hücre zarının yapısını oluşturarak hareket ve akışkanlık verir. Yanlış. Oynayacağımız C şıkkı. 9. soru. Amipin sindirim kofulunda gerçekleşen hidroliz reaksiyonları sırasında hücreye fenol kırmızısı damlatılıyor ve bir süre sonra kofulun sarı renk aldığı gözleniyor. Buna göre hidrolizi gerçekleşen besin moleküllerinden hangileri olabilir? Fenol kırmızısı asidik ortamda sarı renge dönüşür. Bir yağ olabilir. İki nişasta olamaz. 3 sükroz olabilir mi? Hayır. Oyuncağımız 1 diyoruz. A şıkkı yani. 10. soru. 30 maltoz molekülünün yapımı sırasında oluşan su moleküllerinin tamamı kullanılarak kaç nötr yağ hidroliz edilebilir? Burada 90 hayır, 60 hayır, 30 hayır, 20 hayır. Kaç hidroliz diyor? O yüzden cevabımız E şıkkı diyoruz. Burası olmaz. 10 tane elde edilir. 11. soru. Çağımızın sorunlarından olan obezite annenin hamilelik döneminden başlar.
Ailenin beslenme alışkanlıklarının da etkilediği bu bir tür beslenme bozukluğudur. Bu bozuklukta verilenlerden hangileri etkili olabilir? Bir, fast food ürünleri sıklıkla tüketiliyor. Doğru. Hamburger, kola gibi gaz içecekler. 2. Fiziksel aktivite azlığı etkili olabilir. 3. Çevresel ve genetik faktörler etkili olabilir mi? Evet. O yüzden cevabımız 1, 2 ve 3 olan E şıkkı diyoruz. 12. soru. Hücre zarında bulunan fosfolipitlerin dizilimi aşağıda şematize edilmiştir. Şekle göre yargılanan hangileri doğrudur? 1. Fosfolipitlerin X bölümü fosfat ve gliserol moleküllerinden oluşur. Doğru. 2. X kısmı hidrofobik, Y kısmı hidrofilik yapıdadır. Yanlış. 3. Y kısmı DNA'daki şifreye göre sentezlenir. Yanlış. Cevabımız 1, yani A şıkkı diyoruz. Şimdi kontrolümüze geçelim. Evet. Uygulama testi 3. Sayfa 110. 1 D şıkkı doğru. 2 E şıkkı doğru. 3 D şıkkı doğru. 4 B şıkkı doğru. 5 A şıkkı doğru. 6 B şıkkı doğru. Diğer sayfaya geçelim. 7. 7 D şıkkı doğru. 8 C şıkkı doğru. 9 A şıkkı doğru. 10 E şıkkı doğru. 11 E şıkkı doğru. 12 A şıkkı doğru. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.